Başkan nerede Ahmet abi?
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآلهم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
iki bin on altı yılında yaşamış olduğumuz bu terör olayından dolayı kaybettiğimiz şehitlerimizi tekrardan e, anmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun. Terör olaylarının tekrarlanmaması için ülke olarak, toplum olarak birlikteliğimizin çok güçlü olması gerekiyor. İnşallah biz bu yaşanan olayların geçmişte kalmamasını, mutlaka unutturmamak için her türlü faaliyetler içerisinde olacağımızı e, ve ülkemizin birliği, dirliğine karşı yapılan bu faaliyetlere karşı her zaman dirençli olacağımızı ifade etmek istiyorum. E, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.